Merhaba hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok zarif bir tığ oyası anlatımıyla geldim. Evet, ekranda da görüldüğü gibi sıralı bir tığ oyası. Evet, 3 sıradan oluşan bir tığ oyamız var. Alttaki tığ battımız var. Sonra ikinci sıramız var. Üzerinde çiçek yaptığımız bölümümüz var. Evet, tığ battımı ben daha önceden yaptım. Şimdi kalan iki sırayı sizlerle birlikte yapacağız. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz hanımlar. Evet hanımlar, ipimizi milimizi sabitledik. 1 2 adet milbaşı alıyorum. Bir tığ batısı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 defa da çektirerek bir trabzan yapıyorum. Yine 1 2 milbaşı alıyorum. Aynı tığ battığımın içerisine girip 1 2 3 defa da çektirerek bir trabzan daha yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. 2 mil başı aldım. Hemen aynı tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 2 mil başı aldım. Aynı yuvamın içerisine girdim. 1 2 3 defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. Devam ediyorum. Bakın hiç arada zincir falan yok. 1 2 mil başı aldım. Hemen alttan bir tığ batısı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 defa da çektirdim. Yine 2 mil başı aldım. Aynı tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 defa da çektirdim. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya 1 2 3 adet zincir çekiyorum. 2 mil başı aldım. Aynı tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 2 mil başı aldım. Aynı tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 defa da çektirerek ikinci bir trabzan yaptım. Evet, 2 mil başı aldım. Bir tığ batısı atlayıp hemen yan tarafa geçiyorum. Bakın 1 2 3. Sürekli aynı teknikle hanımlar 2 adet trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde 1 2 3 zincir çektim. 2 mil başı aldım. Yine aynı tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 2 mil başı aldım. Aynı tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3. Buraya çiçeğimizi ya da aradaki batımları yapmak için yuva yapıyoruz. Bu aramızda ise asla zincirimiz yok. Bakın 2 mil başı aldım. Bir tığ batısı atlayıp ikinci tığ battımın içerisine girdim. 1 2 3 2 mil başı aldım. 1 2 3. Evet, 1 2 3 zincir çektim. 2 mil başı aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. 1 2 3 mil başı alıyorum. 2 tane aynı yuvaya girdim. 1 2 3. Evet hanımlar, oyamızın kremle yapılan kısmı bu şekilde oluyor. İsterseniz bir üst sıranın yapımına geçebiliriz. Evet hanımlar, ben kalan yeri de tamamladım ve geldim. Şimdi üst sıramızın yapımına başlayabiliriz. İpimizi elimize sabitledik. Burada oluşturduğumuz yuvalardan bir tanesinin içerisine girdik. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın 1, 2 mil başı aldım. Hemen yandaki yuvanın içerisine girdim. 1, 2, 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım, kapattım. 2 mil başa alıyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. 1, 2, 3 defa da çektirerek bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. 2 mil başa alıyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. 1, 2, 3 defa da çektirdim, bir trabzan daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Evet, yine 2 zincir alıyorum. Aynı yuvamın içerisine girdim. 1, 2, 3 defa da çektirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yandaki yuvama girdim ve çiçeğim bakın bu şekilde oluştu. Devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 mil başa alıyorum. Hemen yandaki yuvamın içerisine girdim. 1, 2, 3 defa da çektirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Altından dolandım, kapattım ve tomurcuğum oluştu. Devam ediyorum. 2 mil başa aldım. 1, 2, 3. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 2 mil başa aldım. Hemen trabzanımın bakın yuvama girdim. 1, 2, 3 trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. 2 mil başa aldım. Aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen altından dolandım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya giriyorum. Bakın çiçeklerimiz, yani oyamızın üst sırası da bu şekilde oluyor. Hemen yana bir tane daha yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben kalan çiçeğimi de yaptım. Bu şekilde bakın modelimiz oluştu. Gerçekten zarif bir model oluyor. Özellikle sıralı model seven hanımlar için ideal, zarif bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.